Onuncu mesele kardeşim ve sonuncu mesele <laughs> Muhammed İbni Abdullah <Abdülhabir> Rahimullahü Teala diyor ki El-i'radu an dinillahi teala la yeteallemuhu ve la ya'melu bihi kefer Allah'ın dininden yüz çevirmek öğrenmemek ve amel etmek etmemek de <laughs> e, bu küfürdür diyor Muhammed İbni Abdullah Rahimullahü Teala Buradaki yarab yüz çevirmekten kasıt kardeşler e, itikadi yüz çevirmektir. İtikadi, akadi, kalipte olan yani ne doğruluyor ne yalanlıyor. Peygamberin ne doğruluyor ne yalanlıyor. Ne seviyor ne sevmiyor. Din hiç orunda değil. E, onun için hiçbir şey değildir. Ha bu insanı küfre götürür. Bu insanı eee küfre getir küfre götürür. Ancak ameli yarat yani amelden kalpten değil de ameli yüz çevirmek bu insanı küfre götürmez. Çünkü hadiste geçtiği gibi e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde otururken sahabesiyle e, adamın bir tanesi gel, e, birkaç kişi geliyor e, bir tanesi e, halakıya oturuyor peygamberin meclisine oturuyor ve peygamberi dinlemeye başlıyor. Diğeri de hiç oturmuyor. Geri gidiyor. Peygamber onun hakkında diyor ki O yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi. Demiyor ki o kafir oldu falan hemen. Sırf bir amelden dolayı demiyor peygamber sen kafir oldun. Dolayısıyla burada anlaşılan buradaki yarat, yüz çevirmek e, itikadi, akadi bir Yüz çevirme. Dediğim gibi ne inanıyor ne inanmıyor. Ne tasdik ediyor ne yalanlıyor. Ne seviyor ne sevmiyor. Umrunda değil. Bu şey e, insanı e, küfür eder. E, bugünlük bu kadarla e, iktifa ediyorum. E, ve sallallahu aleyhi ve seyyidina muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Sorularınız varsa e, sorabilirsiniz.